Koca Mimar Sinan, Selimiye Camii'nin avlusundan mürur etmekteydi. Çocukların neşeli kahkahaları arasında bir sagir arkadaşını şöyle sesledi: "Şu minare biraz eğri yapılmış." Koca Sinan bu kelamı işidip tebessüm ile çocuğa yaklaştı. "Göster evladım, hangi minare eğriymiş?" Çocuk parmağını kaldırıp işaret eyledi. "Şu sol taraftaki minare." Sinan hiç itiraz etmeyip ustalara nida eyledi. "Bize kalınca bir halat getirin." Ustalar hayret içinde halatı getirip minareye rapt ettiler. Sinan küçük çocuğu yanına celp eyleyip dedi: "Dikkatle seyret evladım. İşçiler halatı çektiklerinde minare istikamet buldukta bize tamam diye nida edesin." Ameliyat başladı. İşçiler var kuvvetleriyle halatı çekmeye koyuldular. Bir müddet sonra çocuk sevinç ile haykırdı: "Tamam, düzeldi." Sinan tekrar sual eyledi. "Şimdi nasıl oldu?" Çocuk gözleri parıldayarak cevap verdi. "Daha güzel oldu. Artık eğri değil." Ustalar taaccüp ile birbirine nazar ederken Mimar Sinan onlara teveccüh edip şöyle buyurdu: "Eğer bu küçüğün zihnindeki eğriliği tashîh etmeseydik, her defa camiye nazar eylediğinde güzelliğini göremezdi. Dedikodu aslı olmasa da eser bırakır. Eğri Minareli Câmi diye meşhur olurdu. İşte biz yalnız taşları değil, gönülleri dahi imar ederiz."